İslam'dakine sahabe değiller Hıristiyanlardakine şey değiller Mürit değiller Mürit? Bilemiyorum Gübre'nin dizaynı böyle maraklı bir şekilde Çehra'yı renkte Burada her tarafta yazılarla bezeldi. Burada da Paganik resimler koyuyorlar. Burada bir koç şeyi var. Resmi var. Burada bir aslan. Aslan burcu yani ki. <laughs> Ondan sonra bir de ne burada? da. Ha, yok bu değil. Ha. Misir tanrısını okşayan bir şey var. Kuş var. Siru Ondan sonra bir de de burada var. Arda da var. Ha, burada. Burada da Melek var. Matyö. Bir yakin şeydi. Matta, Markus onların.